Selam arkadaşlar, ben İlker ve bugün YouTube'la uğraşanlar için faydalı olacağına inandığım bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, son zamanlarda YouTube'la uğraşmak isteyenlerin sayısı ve uğraşanların sayısı bir hayli artmış bulunmakta. Tabii bir kimse YouTube'a başlamadan önce kendisine önce şu soruyu soruyor genelde. YouTube'dan ne kadar kazanabilirim veya YouTuber'lar ne kadar kazanıyor? Tabii biz bu bilgiyi bir site üzerinden net bir şekilde öğrenebileceğiz. Social Blade diye bir site var arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz, Google Chrome'a, Google Chrome'a Social Blade yazıyorsunuz ve bu siteye ilk çıkan linke tıkladığınız zaman bu pencere açılacaktır karşınızda. Şimdi bu site ne yapıyor? Bu site toplamda altmış yedi buçuk milyon hesabı takip ediyor. Bu hesapların istatistik verilerini takip ediyor. Ve bu altmış yedi buçuk milyon hesabın otuz dokuz nokta altı milyonu YouTube hesabı, sekiz nokta bir milyonu Twitch kullanıcıları, sekiz nokta dokuz milyonu Twitter, on nokta bir milyonu işte Instagram, Facebook sayfaları da var, dört yüz kırk bin beş yüz. Yani ağırlıklı olarak YouTube hesaplarını takip ediyor. Bu Social Blade'de siz bir kanalın ismini şurada görünen, görünen arama yerine direkt İlker Korkmaz yazalım. Kendi kanalımıza bakalım. Yazdığınız zaman bu kanalın ne kadar kazandığı ile alakalı verileri bulabiliyorsunuz. Hatta daha fazlasını da görebiliyorsunuz. Öncelikle bir adım geri geleyim. İlk yazdığınız zaman İlker Korkmaz, İlker Korkmaz adı altında birçok kanal göreceksiniz. Tabi burada bilmeniz gerekiyor. E, iki yüz yirmi iki tane yüklemem varmış, dört bin yedi yüz, e, abonem varmış, bir milyonun üzerinde de görüntülemem varmış. Doğru bunlar. Select Channel derseniz işte kanal verilerini görürüz. Şurada YouTube simgesine tıklarsanız direkt YouTube'daki hesabıma gidersiniz arkadaşlar. Biz kanalın verilerini burada görmek istiyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi, e, YouTube kanal sayfamdaki fotoğrafları hemen gösterdi ve burada aslında sizin öğrenmek istediğiniz veriler tam da şu gördüğünüz tabloda. Benim aylık kazancım ne kadar tahminde bulundu? Bir kere aylık benim görüntülemem altmış üç bin dört yüz yirmi yedi olarak söylüyor. Tabi bu son verileri söylüyor. Doğru. Burada aylık kazancı ortalama olarak söylemiş. Diyor ki İlker Korkmaz kanalının aylık ortalama kazancı minimum on altı dolar. Şu reklamları kapatalım. Minimum on altı dolar, maksimum iki yüz elli dört dolar. Bunu bana neye göre söylüyor? Bu benim tabii kendi şahsi tahminim. Bu minimum dediği on altı dolarlık gelir Bu görüntülemeye göre söylediği gelir ama üzerine iki yüz elli dört dolar e, maksimum demesinin nedeni de büyük ihtimal benim böyle ufak çaplı, ufak kanallarla veya ufak e, şirketlerle yaptığım anlaşmalar olabilir. Bu anlaşmalardan kazancım iki yüz elli dört dolara kadar çıkabileceğini söylüyor. Yani bu minimum benim bu siteden anladığım, kendi kanalımda teyit ettiğimi söylüyorum. Bu minimum sadece izlenmeye göre vermiş olduğu tahmin. Yani reklam gelirini sonuçta bu site takip edemez. Bakalım, kontrol edelim. Şimdi benim kanal kontrol panelime girdiğimiz zaman abone sayım dört bin yedi yüz üç. Zaten bunları tahmin etmesi çok zor değil. Hemen verileri çekebilir. Son yirmi sekiz günkü görüntülemem elli sekiz bin beş yüz. Orada otuz günü gösteriyordu. altmış üç bini buluyor. Doğru. İşte izlenme süresi iki bin yüz saatmiş aylık son yirmi sekiz gün. Tamam. İşte gelire geldiğimiz zaman orada on altı dolar demişti. Burada otuz nokta altmış dört dolar dedi. Arkadaşlar tabi bu otuz nokta altmış dört dolar olması yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bu benim son bir ayki gelirim. Şu anda görüyorsunuz önceki yirmi sekiz günü gösteriyor. Altta açılan gri bir pencerede. Orada on dokuz nokta otuz bir dolar. Niye bu kadar artmış durumda? İşte sınav zamanı geldi ve ben derslere yönelik videolar attığım için genellikle e, sınav zamanı izlenme sayılarım arttığından dolayı burada sınav zamanı gelir artmış olarak gözüküyor. Aslında yaz tatilini falan hesaba kattığınız zaman kendi kanalımdan yola çıkarak söylüyorum. E, bu minimum on altı dolar ortalaması şu, doğru. Yani son e, veriler baz alındığında doğru. Tabii son bir aydır e, böyle verilerde biraz tahmin ettiğime göre daha iyi bir artış olmuş durumda. Yani buradaki ortalama doğru. Buradan başka verilere gidebilir miyiz? Mesela Future Projects, Projections diyor. Buraya tıkladığınız zaman bu benim kanalımın geleceğiyle ilgili bana ufak çaplı bilgi veriyor. Diyor ki iki ay sonra sen beş bin yüz otuz dokuz abone olacaksın. Görüntülemen bu kadar olacak. İşte mesela şuraya baktığınız zaman bir, e, on iki ay sonraya bakalım. on iki ay sonra yani bir yıl sonra on bir bin dört yüz kırk yedi abone olacaksın. İşte üç milyondan fazla da e, görüntülemen olacak. Yani bu benim kanalımın artış hızına, ivmelenme hızına bakarak e, kanalımın geleceği hakkında bana veriler sunuyor. Bunları daha denemedim ama az çok tahmin ettiğime göre bunlar da aşağı yukarı e, tutma ihtimali yüksek veriler arkadaşlar. Tabii sadece ben yokum. İnsanların daha çok merak ettiği e, kanallara bakalım. Mesela Logan Paul'a bakalım.
Tıkladığımızda en üstte altı yüz seksen beş yükleme olan kanala tıklıyoruz. Baktığımız zaman e, son bir aylık görüntülemesi yüz iki milyon dört yüz elli dokuz binmiş. Bu görüntüleme üzerinden YouTube'un tahmin ettiği gelir aylık kazancı Logan Paul'da yirmi beş nokta altı bin dolar. Yani yirmi beş bin altı yüz dolar. yirmi beş bin altı yüz dolar da e, çok ciddi bir para oluyor ama bu kanalın yirmi milyondan fazla abonesi var. Bu tahmini sadece, sadece görüntüleme sayısına göre yapıyor. Mesela Enes Batur'u tıkladığınız zaman e, ülkemizde yirmi milyon e, abonesi yok. on iki milyon abonesi var ama görüntülemesi yaklaşık yüz kırk milyon olduğu için şuradaki minimum tahmini daha yüksek çıkacaktır. otuz dört e, bin civarı falan çıkacaktır diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Daha doğrusu öyle hatırlıyorum. İşte burada da diğer verilerine Logan Paul üzerinden ulaşabilirsiniz. Tekrar ekstradan şeye girmiyorum. E, diğer detaylara girmiyorum. Bu video bu kadar diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere.